Herkese merhaba arkadaşlar, Altcoinrookie hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda kripto sektörünün vazgeçilmez web sitesi olan CoinMarketCap'i inceleyeceğiz. CoinmarketCap nedir, ne gibi özelliklere sahiptir, bunları öğreneceğiz. Videoya geçmeden önce bu ve bunun gibi videolardan daha erken haberdar olmak için kanala abone olabilir ve bildirimler zilini açabilirsiniz. CoinmarketCap sitesi kripto ile az da olsa ilgili olan herkesin ismini duyduğu bir site. CoinMarketCap'te piyasanın genel durumunu takip edebiliyoruz. Coinlerin değerlerine bakabiliyoruz. Kendi portfolyomuzu oluşturup bunun takibini tek yerden yapabiliyoruz. Aynı zamanda öğren ve kazan etkinlikleriyle airdroplar kovalayabiliyoruz. Bu ve bunun gibi birçok özelliğe sahip CoinmarketCap. Şimdi detaylarına geçelim. CoinmarketCap hızla büyüyen kripto para alanında dünyanın en sık başvurulan fiyat takip sitesidir. Misyonu son kullanıcıya kendi bilgisiyle karar verebilmesi için tarafsız, yüksek kaliteli ve doğru bilgi sağlayarak kriptoyu dünya genelinde keşfedilebilir ve etkin kılmaktır. Basit olarak bu şekilde açıklamışlar arkadaşlar. 2013 Mayıs'ta Brendan Chess isimli bir kişi tarafından kuruluyor ve 2020'nin Nisan ayında Binance CoinMarketCap'i satın alıyor arkadaşlar. Ancak burada da belirttiği gibi CoinMarketCap ile Binance.com arasında bir sahiplik ilişkisi bulunmuyor. Siteyi incelemeye en yukarıdan başlayalım. Şu an ana sayfadayız. Herhangi bir sayfadan CoinMarketCap simgesini tıkladığımızda ana sayfaya ulaşabiliyoruz arkadaşlar. En yukarıda kripto para birimlerini, borsaları, piyasa değerini, 24 saatlik hacmi, piyasadaki Bitcoin ve Ethereum hakimiyetini ve Ethereum gaz ücretlerini görebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki veriler CoinMarketCap'in kendi verileridir. Başlıkları incelemeye başlarsak kripto para birimleri başlığı altındaki alt başlıkta sıralama. Sıralama aslında yine ana sayfaya götürüyor bizi. Şurada aşağıda coin ve tokenların piyasa değerlerine göre sıralanışını görüyoruz arkadaşlar burada. Diğer bir başlıkta en son eklenen. En son eklenen kısmında CoinMarketCap'e son eklenen tokenları ve coinleri görebiliyoruz. Price Estimates yeni bir bölüm, yani fiyat tahmini. Burada çeşitli kripto paralarla ilgili fiyat tahminlerinde bulunabiliyoruz. Başkalarının fiyat tahminlerini görebiliyoruz. Örneğin burada Bitcoin için 2021 Aralık için 132.434 kişinin yaptığı fiyat tahmini ortalama 57.104 dolarmış. Biz de kendimiz fiyat tahmininde bulunabiliriz. 31 Aralık 2020'ye kadar kendi tahminimizi bu şekilde, mesela ben 60.000 dolar diyorum örnek olarak ve tahminimi bildirdim. Diğer sekmeye bakalım. Yasal olarak kabul eden ülkeler. Evet, kripto parayı yasal para olarak kabul eden ülkeler şu an için sadece El Salvador var. Bir sonraki ülkeyi yine biz tahmin edebiliyoruz arkadaşlar. Örneğin Paraguay'ı tahmin edebiliriz. Tahmin etmiş bulundum. Şu an 446.867 kişi Paraguay'ı tahmin etmiş durumda. Genel grafikler sekmesine baktığımızda global anlamda kripto para grafiklerini görebiliyoruz. En başta kripto para piyasasının toplam değeri 2013'ten günümüze kadar gelen süreçte bütün grafiği görebiliyoruz arkadaşlar burada. Bitcoin hariç toplam piyasa değerini görebiliyoruz. Toplam piyasa değeri yüzdesi hakimiyetini Bitcoin'in ve diğer çeşitli büyük coinlerin ve tokenların Yüzdelik olarak piyasaya hakimiyetlerini burada görebiliyoruz. Bir diğer sekme itibari para şirket sıralaması. Burada itibari ülke paralarını ve bu sekmede en büyük şirket değerlerini görebiliyoruz. Birinci sırada Apple varmış ve burada piyasa değerlerini görebiliyoruz. Bitcoin şu an bütün şirketler arasında 7. sırada. Fiyat para birimlerine baktığımızda dolaşan arzları ve piyasa değerlerini, Bitcoin cinsinden piyasa değerlerini ve yine Bitcoin Satoshi cinsinden de fiyatlarını da görebiliyoruz. Spotlight sekmesine geldiğimizde 3 adet bölüm görüyoruz. Popüler kripto paralar, en çok değerlenenler ve en çok kaybedenler. Son 24 saatlik değişimlere göre bunlar baz alınıyor arkadaşlar. Ve son olarak kazananlar ve kaybedenler. Aslında Spotlight'ta karşımıza çıkanları burada yine görüyoruz. En çok yükselenler ve en çok kaybedenler, liste bu şekilde. Ve son olarak kripto para birimleri başlığı altındaki son alt başlığımız geçmiş anlık görüntüler. Burası güzel bir bölüm. Burada tarihsel kripto para verilerinin anlık görüntüsünü görebiliyoruz. Yani 2013'e kadar gidip o dönemde sadece ve sadece 7 kripto para var. Burada Bitcoin'in fiyatını, piyasa değerini görebiliyoruz. İstediğimiz böyle çeşitli tarihlerde alınan snapshotlara giderek o günün piyasa koşullarını görebiliyoruz arkadaşlar. Borsalar sekmesine geldiğimizde spot borsalar. Burada borsaların listesini görüyoruz. Borsaların skorları yazıyor. Skora göre burada listeleme var. 24 saatlik hacimleri, ortalama likiditeleri, haftalık ziyaretçi sayıları, piyasa sayıları, coinler ve desteklediği fiyat para birimlerini burada görüyoruz. Türev borsalar, yine türev borsalarda da aynı mantıklı sıralanış var. DEX yani merkeziyetsiz borsalarının listesini burada görüyoruz. Uniswap, DYDX, PancakeSwap diye gidiyor. Ve nerede alınır bölümünde de Bitcoin'i ilk defa alacaksanız rehber niteliğinde bir bölüm karşılıyor bizi burada. Borsaların kurulduğu tarih, regüle edilip edilmedikleri, yatırma yöntemleri, çekme yöntemleri ve şu an borsadaki Bitcoin'in fiyatını görebiliyoruz. NFT bölümüne geçelim. NFT bölümüne geçtiğimizde genel NFT istatistiklerini görebiliyoruz. Hacim, tahmini market değeri, taban fiyat gibi veriler mevcut. En büyük koleksiyonlar bölümünde de en büyük NFT koleksiyonlarını görebiliyoruz. Ve yaklaşan satışlar bölümünde arkadaşlar yaklaşan NFT projelerinin satışlarını takip edebiliyoruz. Burada çeşitli bilgiler var. Fiyat bilgisi, tarih bilgisi ve proje ile ilgili sosyal medya hesaplarını ve web sitesine ulaştıran linkler mevcut. Portföy bölümüne geldiğimizde kendi portföyümüzü oluşturarak tek bir yerden takip edebiliyoruz. Mesela şu an benim portföyüm boş. Hemen örnek olarak oluşturalım. Ethereum seçtim. Miktarım bir Ethereum'um var örneğin. Toplam harcanan benim aldığım fiyat 3000 dolardan aldım. İşlem ekle diyorum. Burada tarihini, saatini de ayarlayabiliriz. Çok önemli değil buralar. İşlem ekledim ve şu an benim portföyümde bir Ethereum'um var. Daha fazla coin de ekleyebiliriz arkadaşlar. Şurada mesela Polygon ekleyelim. Alış fiyatım 1,5 dolar olsun. Miktarım da 100 tane olsun. Evet, şu an benim portföyüm bu şekilde gözüküyor. Bakiyemin son 24 saatteki değer değişimi %3.62. Bunun tekabül ettiği rakam da 146 dolar. Bu şekilde kendi bakiyemizin takibini tek bir yerden kolaylıkla sağlayabiliriz. Varlıkların bölümünde tek tek yaptığımız kar ve zararı da görmemiz mümkün.
Mesela 3000 dolar yazmıştım Ethereum'a ve şu an tam olarak %33'lük bir kar sağlamış. Bu da 999 dolara geliyor. Bu şekilde kolayca takibini yapabiliyoruz portföyümüzün. İzleme listesine gelelim arkadaşlar. İzleme listesinde de şu an benim izleme listemi görüyorsunuz. Kripto paranın yanındaki yıldızı işaretleyerek o kripto parayı izleme listemize ekleyebiliyoruz. Takvimlere geldiğimizde ücretsiz airdrop. Ücretsiz airdrop fırsatları var ancak çok verimsiz olduklarını düşünüyorum. Örneğin Sandbox airdrop'u 1 milyon 315 bin kişi katılım sağlamış ve yalnızca 10 kişi kazanacak. ZK Swap'a baktığımızda 1,5 milyon kişi yine katılım sağlamış ancak 5000 kişi kazanacak. Bunları çok verimli bulmuyorum. Eğer ki katılım sağlamak istiyorsanız yapmanız gereken projeye tıklamak. Daha sonra burada airdrop'a katıl butonuna basıyoruz ve bu bölümde bizden istediği eylemleri gerçekleştirip istediği bilgileri dolduruyoruz ve buradaki tikleri de açıp airdrop'a katılıyoruz. Bir diğer alt başlık ICO takvimi. Ön satış yapılacak olan projelerin listesi bu bölümde yer alıyor. Bir diğer başlığa baktığımızda Polkadot parachain'leri. Son zamanların popüler etkinliği olan Polkadot parachain'lerini de bu bölümden takip edebiliyoruz. Ve son olarak takvimler başlığı altındaki son bölümümüz kripto etkinlik takvimi. Bu bölümde kripto paralarla ilgili etkinlikleri görebiliyoruz arkadaşlar. Ve istersek de burada kategoriye göre ayırabiliriz. Mesela airdrop'ları seçebilirim veya tokenomics seçebilirim. Fork, swap olaylarını seçebilirim. Ürünler sekmesine geldiğimizde takas platformu var. Yeni bir platform arkadaşlar. Buradan cüzdanımızı bağlayıp kripto paraları basit şekilde takas yapabiliyoruz. Dönüştürücüde kripto para birimlerini ve yalnızca onları da değil metalleri, fiat para birimlerini birbirleriyle dönüştürebiliyoruz burada basit olarak. Mesela örnek olarak bir Bitcoin Türk lirasına da dönüştürelim. Bir Bitcoin şu an için 690 bin Türk lirasına tekabül ediyormuş. Blok Zincir Explorer'da burada bulunan 4A'daki işlemleri takip edebiliriz. Bloklara, adreslere bakabiliriz. Ve son bölümümüz arkadaşlar öğren bölümü. Alexandria bölümü bir rehber bölümü. Kripto ile ilgili çeşitli bilgilere erişebilirsiniz. Konuları öğrenebilirsiniz. Video bölümünde de yine YouTube videolarına ulaşabilirsiniz CoinMarketCap'in. Videolar sekmesine tıkladığımızda bizi YouTube hesabına gönderiyor ve kazan bölümüne gelelim. Burası bizi en çok ilgilendiren bölümlerden bir tanesi. Çeşitli projelerin tanıtımının yapıldığı ve bunun sonucunda airdroplara katıldığımız etkinlikler. Öğren kazan etkinliklerinde bizden istenen şey videoları izleyerek daha sonra karşımıza çıkacak olan quiz'i çözmek arkadaşlar. Bu her proje için değişiklik gösterebilir. Mesela Near için 5 tane ders var. Bu 5 dersi videolarını izleyip daha sonra quiz'i çözüyoruz. Bu şekilde airdrop kazanma şansı elde ediyoruz. Ana başlıkları incelemeyi bitirdik. Diamond özelliğinden bahsetmek istiyorum CoinMarketCap'in. My CoinMarketCap Diamonds, yani benim CoinMarketCap elmaslarım bölümünde her gün için bir elmas toplayabiliyoruz ve üst üste 7 gün boyunca giriş yaparsak fazladan elmas sahibi oluyoruz. Mesela elmas topla butonuna basıyorum. Doğrulamaya geçiyorum ve 10 elmas toplamış bulundum. Bunlar peki bizim ne işimize yarıyor arkadaşlar? Hemen burada ödüller başlığına tıkladım. Burada CoinMarketCap'in dağıttığı çeşitli ödüller var. CoinMarketCap bütün bu ödülleri elmaslar karşılığında veriyor. Tabi bunların hepsi tükenmiş. Tükenmiş olanları bu butona basarak gizleyebiliriz. Şu an mevcut olanlar Bunlar. Elmasların bölümüne tekrar geri gelmek istiyorum. Burada aynı zamanda çeşitli görevleri de yaparak elmas kazanabiliyoruz. CoinMarketCap'in elmaslar bölümü de bu şekildeydi. Başlıklarımızı inceledik arkadaşlar. CoinMarketCap'in özellikleri tabii ki bunlarla sınırlı değil. Herhangi bir coin veya token'a girdiğimizde gördüğünüz gibi şu an Uniswap'tayız. Burada sözleşmeler bölümünde MetaMask'a ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Uniswap yani Unitoken'ın Ethereum adresini kopyalayarak veya direkt MetaMask'a ekle butonundan tıklayarak burada MetaMask adresimize giriş yaptığımızda onaylamamızı isteyecek ve bu şekilde Uniswap'ı kendi cüzdanımıza ekleyebileceğiz. Yine burada bütün ağlardaki kontratları kopyalayıp veya buradaki butondan MetaMask'a ekleyebiliyoruz. Aynı şekilde bir kripto para ile ilgili ihtiyacımız olacak bütün linklere buradan ulaşabiliyoruz. Sağ tarafta coin'in piyasa değerini, dolaşan arzı ve toplam arzını burada görebiliyoruz. Yine aşağı indiğimizde kripto paranın genel bakışından fiyatını, fiyat grafiğini inceleyebiliyoruz. Piyasa hangi borsalarda bulunduğunu görebiliyoruz. Geçmiş verilerine bakabiliyoruz. Tutucularına bakıyoruz. Bunun tutanların sayısına yine tarihsel olarak takip edebiliyoruz arkadaşlar. 3 aylık periyotta mesela baktığımızda Uniswap tutan kişilerin sayısının arttığını görüyorum. Toplamda 293.692 adreste Uniswap bulunuyormuş. Bu şekilde bir proje ile ilgili bilgilere ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Sağ tarafta baktığımızda da fiyat istatistikleri bulunuyor. Fiyatla ilgili önemli istatistiklere erişmemiz mümkün. Evet arkadaşlar, CoinMarketCap incelememizin sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Elimdeki para nasıl değerlenir? Ethereum mu Bitcoin mi? Doğru yatırım nedir? Artıyor her geçen gün aklımdaki sorular. Neyse ki panik yok, Altcoinrookie var.